Merhaba. Harika. Body rafting. Müthiş. Melen Çayı'ndayız. Gayet güzel bir gün, güneşli bir gün. Herkese iyi eğlenceler. Evet. 1, 2, 3. Yogi, yogi, yogi. Body, body, body. Süpersiniz. Nasıl gidiyor? Eğleniyor muyuz? Harikayız. Melen Çayı'nda sınırsız body rafting eğlencesi devam ediyor. 31 Ağustos 2015 Pazartesi günü muhteşem bir gün. <laughs> Stop. Stop. İleri. İleri. İleri, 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 ileri. Durma. Durma. Stop. Stop. Sağ ileri. Hep birlikte ileri. İleri güçlü. İleri, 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 ileri. İleri güçlü, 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 ileri. İleri, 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 ileri. Gel. Gel. Tut buradan, tut. Bırak, bırak küreği. Küreği bırak. Tut buradan. Tamam. Tamam. Ver, ver küreni, ver küreni. Evet, döndür, döndür. Arkadaşını döndür. Öyle değil. Öyle değil. Bu tarafa dön. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi ya. Kayaya çarptım, niye düşeceğim saf?
Evet. Yogi, yogi, yogi.
Hey hey hey!
Küreğin nerede, küreğin?
Burada.
Bot, avrat, kürek. Kürek yok. Evet, şifalı sudayız. Mineralce zengin su.
Suyun tamamını yuttum ben orada sen.
Suyu bulandırmayalım arkadaşlar lütfen. Merve Hanım.
Ay çok üşüdüm ben.
<laughs> Evet, burada da manken kızlarımız var. Makyajlarını temizliyor arkadaşlar. Burada da Ankara havasında müzik eşliğinde rafting. Oynayın, devam. Evet. Haydi kızlar. Oo! Devam, devam. Haydi hoppa. Şifalı suda mola verdik arkadaşlar. Ya, çekmiyor.
Gitti genzime menzime her yerime gitti.
Ne hissediyorsunuz, nasıl?
10 numara süper. Küreğim nerede? Küreğimi verin bana.
Hazır. İleri. Stop, yeterli. Merve Hanım, kayıttayız bak. Şortumuz görünüyor. İleri. İleri. Devam. Çek, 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 çek. Stop, yeterli. Stop. Ama öyle eğlenemezsiniz. İleri. İleri. İleri Tuncay Bey. Stop, yeterli. İleri. Stop. Arka, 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 arka. Arka, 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 arka. Arka, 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 güçlü arka. Kenara oturun. Ceren Hanım. Ezel Hanım siz de stop, yeterli. Korkma. İleri. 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 Stop. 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 Hayır, ittirme. İttirme. İleri. İleri.
İleri. İleri. İleri. İleri, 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 ileri devam. İleri, stop. Şimdi ileri, şimdi ileri. İleri, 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 ileri. Stop. Yogi, yogi, yogi.
Hey hey hey!
Tamam. Bekle. Evet. Kertenkele yakaladık gördüğünüz gibi. Tamam, kaçmaz, kaçmaz, kaçmaz. O da anladı zaten şu an tehlikede olduğunu, farkında.
Hocam tişörtü atmazsam iyi olur.
Tamam, tamam, tamam. Gitme, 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 gitme. Evet, gördüğünüz gibi kertenkeleyi kurtardık nehirden ve karaya bıraktık. Artık hayatı kurtuldu ve özgür. Body rafting olarak yerindeyiz. Hazır olun. İleri! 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 Stop! Yogi, yogi, yogi!
Hey hey hey!
Harikasınız. Nasıldı?
Çok iyiydi ya.
Bir daha gidelim oraya doğru. İleri. Nasıl gidiyor? Yogi, yogi, yogi.
Hey hey hey!
Harikasınız. Arka. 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 Stop. İleri. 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 İleri.